Merhaba arkadaşlar. Üçüncü bölümde Beşiktaş Samsunspor maçını konuşacağız. Ne diyorsun Beşiktaş'ın durumuna?
<sighs> Umutsuz vaka gibi bir hal almaya başladı Beşiktaş. Hani bazen şey olur ya böyle, kötü giden maçta artık maç bitse de gitsek tadında olursun. Beşiktaş'ta hani böyle sezon bir futbol bitse o tadda yani.
Yani biraz erken olmaya başladı artık. Kasım'da
Abi üç senedir bu şekilde. Yani lige hep böyle kötü başlayıp iki üç maç atlatacak derken Kasım'ı buluyor yani. O hale geldi.
ya ben maçı izlerken açıkçası Beşiktaş'ın doğru işler yaptığını düşündüm. Hatta golü de buldular. Ama bir şekilde Beşiktaş'ta yani o şanssızlık var, kırılgan var.
Çok kırılgan. Çok kırılgan. Ee, kadronun Beşiktaş kadrosu, Beşiktaş'ta oynayabilecek oyuncu kalitesi açısından baktığın zaman olmayan oyuncuların da etkisi var.
Yani,
Çok fazla bireysel hata var.
ya oyuna kimi alsam geri gidiyor.
Evet. Çok fazla olmasa da hocanın yaptığı hatalar var.
Öyle bir durum var.
Hepsi birleşiyor haliyle. Ee, camiada zaten olan bir gerginlik de var. Ee, bir türlü olmuyor ama bu maç özelinde konuşacaksak yani Samsunspor'da deve dişi gibi takım yani.
Yani
Şimdi bir birlik skorda kimse şey yapmasın. Ee, farklı düşündürtmesin yani. Mağlup da olabilirdi. Öyle bir maçtı yani. Ha bugün Galatasaray Fenerbahçe'de. Yani Samsunspor'un başkanı deyimiyle değil diyor ama bence Galatasaray Fenerbahçe'de bugün Samsun'la oynasa e, bu zorlukları yaşayabilir. Belki kadro kalitesiyle biraz daha rahat geçirebilir veya rahat kazanabilir ama bu zorlukları yaşamaya aday bu iki takım da. Ee, ya maç hakkında şöyle konuşayım. Tabii sonrasında izledim ama maçın içerisinde sadece bir beş dakika maçı izlemediğim bir alan vardı. Orada da Beşiktaş gol atmış. Tabii sonrasında tabii <laughs> izledim. Problem yok. Ee, doğru kararla verilen bir penaltı. Sonunda da Cengiz'in golüyle öne geçmişti. Ee, hatta ben maçı izlerken de şöyle bir şey söyledim. Dedim ki acaba kapatsam mı? Çünkü ben Beşiktaş'ın kazanacağını, kazan, kazanmasını istiyordum. Kazanacağını da düşünüyordum maçı. Ee, sen de gayet iyi tanıdığın Uğur abimiz de maça gitmişti. Ona da tekrar buradan selam olsun. Ee, Üzgün Kartal. Olmadı bu sefer. Ee, uzun zaman sonra maça gitti ama <laughs> hüzünlü şarkılara devam Uğur abi.
Uğur abi artık klarnete devam edecek. Bu sene de yapacak bir şey yok.
Yani maça dönecek olursak Samsunspor e, biraz oynayayım dedi. Bir bir buldu. İkiyi de bulacak fırsatı da yakaladı. Beşiktaş da yakaladı. Çok ortadaydı maç yani bir bire geldikten sonra.
Ee, ama şey üzüyor yani organize bir pozisyonda golü yesem bir bir olsa bir bir bitse maç tamam diyeceğim ama yani böyle maçlarda yani bir sıfır kazanırsın, iki bir kazanırsın, hani oyun alamadım ama skor aldım deyip konuyu kapatacağım maçlardan biriydi. Onun bir bireysel hatayla gitmesi, ee, bir de Sergen hocamın üzerinde dönen artık bu Merkür müdür, Venüs müdür? Bunu bir bilenlere sormam lazım. Yani baba Beşiktaş hocalığına başlamadan önce ne konuştuysan başına geliyor. Yani Cengiz hakkında konuşuyorsun, penaltıyı ona attırıyorsun. Tamam ki Abraham'ın atması beklenirken üstüne Cengiz hata yapıyor, golü yiyorsun. Yani ne diyeyim, bu herhalde şey oldu. Fenerbahçe'deki şey tamamen retro şeye geçti. Beşiktaş'a geçti bu ara.
Cengiz transferiyle
Şu Astro <laughs> yok Cengiz transferiyle demeyelim de Beşiktaş'ın daha maziden de var biraz da. Şu e, astrolog arkadaşlara bir sormakta fayda var. Bu iş nereye kadar en azından böyle gidecek ki beklentimizi ona göre değiştirelim. E, işler kötü gidiyor yine Beşiktaş için. Yine e, Galatasaray Fenerbahçe'nin kazandığı haftada beraberlikle biraz daha uzaklaşmış oldu. Tabii Beşiktaş'ın derdi matematiksel olarak çözülebilecek bir dert değil. Ama benim şöyle de bir teorim var. Bu işin ilk yakacağı isim muhtemelen Serdal Başkan olacak. Yani bu tarz olaylarda biliyorsun hep hoca değiştirildi. Ee, başkan da değişti tabii ki ama hep hocayı değiştirmektir veya oyuncuları değiştirmektir ama tahmin ediyorum e, Serdal Başkan'ı yakacak bu iş. Biraz daha böyle giderse.
yani, yani maçla ilgili çok kısa değineceğim. Aslında Beşiktaş'ı ben skoru bulana kadar ki bölümde beğendim. Yani ikinci topları kazanma konusunda, atak sürekliliği yakalama konusunda başarılılardı. Ama golü bulduktan sonra tabii oyuncu değişiklikleriyle iyice düştü Beşiktaş. Yani Beşiktaş'la ilgili şöyle bir sıkıntı var. Genel değerlendirme yaparsak. Ee, yani her sene başka bir skandalla gündeme geliyor. Bu senenin konusu da Rafa Silva oldu. Ee, yani takımın en önemli oyuncusu diyebileceğimiz bir oyuncu. Çok ciddi bir kriz yaşıyorlar. Bu krizi doğru yönetebildiler mi sence? Yoksa bu konudan dolayı mı Serdar Adalı'nın başı yanabilir diye söyledim.
Hemen açıklık getireyim. Ee, her ne kadar sezon başından beri veya göreve geldiklerinden beri başkanı ve hocayı yerden yere vursak da Rafa Silva konusunda Şu kadarcık bile şey yapmıyorum. Hoca ve başkana kabahat bulmuyorum. Süreci de doğru yönettiklerini kısmen, yani büyük ölçüde doğru yönettiklerini, hatta daha cesur davranıp daha hızlı, daha keskin kararlar alabileceği bir süreç olduğunu düşünüyorum. Ama yöneliş olarak kesinlikle doğru da yönettiklerini düşünüyorum. Çünkü neticede profesyonel işler de yürüyor. Onları da düşünmek lazım. Bu işin FIFA ayağı var, kas ayağı var. Bunları da düşünmek lazım. Ee, baştan sona kadar bir kusur, bir kabahat bulmuyorum Beşiktaş yönetimine ve hocasına Rafa Silva konusunda. Ee, bir oyuncu ben on altı gün idmana çıkmıyorum, ben bunalımdayım. Başkanın deyimiyle şu arkadaşım gittikten beri hiçbir şeye katılmıyorum. Beşiktaş başarılardan uzaklaştı, şöyle oldu, böyle oldu diyerek Beşiktaş'a tırnak içinde fiilen bir tavır gösteriyorsa, bir naz yapıyorsa, e sen bulunmaz Hint kumaşı değilsin kardeşim, birincisi.
Bir araya gireyim sen birinci tekrar ederken.
İkincisi, tabii
Bu söyledikleri bazı şeylerin sözleşmede yazılı olduğu konuşuluyor.
beni hiç ilgilendirmiyor abi ne yazıldı oldu.
Yani idmana çıkmama hakkı, salonda çalışmama hakkı varmış.
Hiç, hiç ilgilendirmiyor. Abi bak ben olaya şöyle bakıyorum. Velev ki böyle olsun. Rafa da bu hakkını kullanıyor olsun. Rafa'yı kim getirdi? Bu yönetim mi?
Yok.
Bu hoca mı? Hayır. O zaman bunların bu tavrı gösterme hakkı var.
Tabii ki var.
Hukuken yoksa bile fiilen var. Diğer tarafa gelelim. Diyelim ki yine böyle olsun. Hukuken bunlar da anlaşmada var olsun. Bu tamamen bir yöneticilik acemiliğidir. Hatta skandaldır yani böyle bir şey varsa. Ama hani kesin konuşmuyorum sözleşmeyi görmediğimiz için. Bir profesyonel futbolcunun her ne kadar bu sözleşmesinde yazsa dahi bunları yapmaya hakkı yok. Burada bir hemfikir olalım. Sen altı milyon euro para alacaksın yıllık. Ekstraların hariç maç başılar, reklamlar, P R biliyorum.
Yani on milyon da imza parası aldı biliyorsun.
Ee, bunları alacaksın. Yani belki de halen daha takımın en fazla kazanan olacaksın. Bana sorarsan ben bunu burada haftalar önce söyledim. beş altı hafta önce söyledim. Beşiktaş'ın Rafa'dan acil kurtulması lazım dedim. Takip edenler, izlemek isteyenler daha eski yayınlarımızdan görebilir. Bu krizlerin hiçbiri ortada yokken. Sanki içeriden bir bilgi sızdırmışım gibi söyledim ben bunu. Sen ne profesyonel futbolculuk konusunda, profesyonellik konusunda Beşiktaş'la berabersin, ne de sahada. Herkes ondan sonra, ben bunu söyledikten sonra Rafa Silva hat-trick yapınca ha gördün mü falan filan demeye başladı. Bunun alakası yok. Alakası yok. Yani bu oyuncu sahada da yok.
Bir de sen Beşiktaş'tan büyük bir adam mısın ki? Büyük bir kariyer misin ki? Büyük bir isim misin ki yani? Ben şöyle yaparım, ben böyle yaparım. Sonra menajeri bir çark ediyor. Bizim öyle bir niyetimiz yok. Futbolu bırakmaya niyetimiz yok. Bağımız kalmadı. Abi yoksa tam profesyonelsiniz baba, oturursunuz, konuşursunuz. Ben gidiyorum dersiniz. Parayı kazandırtırsınız, gidersiniz. Bu iş bu kadar basittir ya.
Aynen öyle.
Ben Beşiktaş camiasını, Beşiktaş yönetimini verdikleri bu doğru kararlardan dolayı Beşiktaş hocasıyla beraber tebrik ediyorum. Hiç öyle Sergen'in, Sergen Hoca'nın Rafa'yı yediğini mediğini de düşünmüyorum. Hak eden adam formayı alır. Bu kadar basit. Hak eden adam alır. Tamam, Sergen Hoca kaprisli bir adamdır. Ama oyuncuların konusunda serbesttir. Yani hayatınızda görebileceğiniz en serbest hocalardan biridir yani Sergen Yalçın. Siz o müsa- müsaade alanını tanır. Sen bu alanın da dışına çıkmak istiyorsan orada da Sergen Yalçın hayırdır birader demek zorundadır yani. Şimdi teknik olarak eleştirelim. Başarı konusunda eleştirelim. Ama olmayan bir yerden de eleştirmenin anlamı yok. Rafa ile Beşiktaş taraftarının, takımının bağı tamamen kopmuştur. Bu da gayet normaldir. Bir an evvel de gönderilmesi lazımdır. Bazı hayalperest Beşiktaş taraftarları gibi Rafa bizim her şeyimiz, Rafa da aşağı, Rafa yukarı. Bırakın abi bu işleri. Yani sizin kadronuzdan ne yıldız isimler geçti ya. Burada Alman golcü geldi, gol kralı oldu. Geldi bir ay oturdu yedek kulübesinde. Yani unutun bunları. Bunları geçin abi. Quaresma'lar, Muarejmalar. Yani konuşmaya gerek yok. Rafa kimdir yani bunların yanında? Bana göre. Başıma bir şey gelmeyeceğini bilsem Portekiz çingenesi diyeceğim de demiyorum.
Yani Rafa Silva konusunda ben Sergen Hoca'yı kabahatli bulmuyorum. Anlattıklarına bakarak elinden geleni yapmış.
Fazla bile dayanmış.
Yani Sergen Hoca bu kadar mücadele ederken yönetimin hiçbir tavır göstermemesi beni çok düşündürdü. Yani böyle bir oyuncu varsa en azından kadro dışı bırakın bari, yani hiçbir şey yapamıyorsanız. Bu adım bile atmamış olmasını ben çok enteresan karşıladım. Hani aradık ulaşamadık. Hoca arıyor açmıyor. Yani
Şey ya, yani sevgili muhabbetine döndü bu. Naz, Nazmiyet yapıyor.
biraz öyle oldu. Bir de yani bir
Ya profesyonellikte böyle bir şey yer yok ya.
işte hem Rafa'nın yaptığı yok ama başkan ve Sergen Hoca'nın da basın toplantısı yapıp bir oyuncu hakkında bu kadar konuşmasına gerek yok.
Ben orada yine bir
Rafa bunu bunu yapmıştır. Sadece yazılı bir açıklamayla Rafa Silva'nın kalemi kırılabilirdi bence.
ben orada biraz şimdi abi bu kriminal bir olaya doğru gidiyor bu olay. Şimdi açık konuşmakta fayda var. Ben biraz daha hüsnü zanla bakacağım olaya. Bence arkası kovalanan bir şeyler var. Belki söylediğin gibi sözleşmede böyle maddeler var. O yüzden böyle kestirip atamıyorlar. Şimdi eğer sözleşmede böyle bir madde varsa sen adamı kadro dışı bırakamazsın ki burada.
Bakın disiplin suçu var abi.
E vardı, sözleşmemde var diyecek. Önce bir taraftarın gözünde de istenmeyen adam boyutuna getirmen lazım.
Muhtemelen onun için zaten.
Neyse yani Neticede teknik olarak da e, profesyonellik olarak da bence Rafa'dan kurtulması lazımdı Beşiktaş'ın. Emin olun Beşiktaş'ın bu girdaptan çıkmasının da yolu bu. Yani bu kadar e, mukavelesi yüksek isimlerden kurtulup tabiri caizse tırnak içerisinde feda tarzı sezonlar yaşayıp bu girdaptan çıkabilirsin. Daha önce çıktın. Samet Aybaba ile başladın. Arkasından Hırvat Hoca geldi, Bilic. Arkasından Şenol Güneş'le taçlandırdım mevzuyu. Bu iş böyle olacak. Ha, bu Sergen bu planın bir parçası olacak mı olmayacak mı bunu ilerleyen günlerde göreceğiz ama teknik anlamda büyük problemler yaşamaya devam ediyor. Ee, eğer ki Rafa mevzusunda çözerlerse ileride çözülmesi gereken en büyük problem Sergen Yalçın olarak da devam edecek deyip konuyu kapatayım ben.
O zaman bu bölümü de sonlandıralım. Bir sonraki partta görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.